Selam herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz sos olacak. Harika bir sos olacak. Yani bugünkü tarifimiz ketçap olacak arkadaşlar. Bu farklı bir sos tabii. Bugün ketçap yapıyoruz. Daha önce de yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Tekrar denemek istedim. Yani tekrar yapmak istedim. Dışarıdan ketçap almaya gerek yok. Bu şekilde çok daha lezzetli, doğal ve katkısız oluyor. Tarifimiz için gerekli malzemeler: üç kilo kapya biber, bir kilo domates, yarım kilo soğan, bir baş sarımsak. Bütün malzemelerimizi doğruyoruz. Büyük büyük doğruyoruz malzemelerimizi tabi. Ufak doğramaya gerek yok. Bu şekilde olunca biraz biberin kabuğunu da almak kolay oluyor. Biberin kabukları biraz kalın olduğu için blender eziyor onu ama birazcık bir miktar kalabiliyor. O nedenle biraz haşlandıktan sonra biberlerin kabuklarını alıyorum üstünden. O şekilde yapıyorum. Evet, buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Evet, bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Ayrıca beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Özellikle de yorumlarınız benim için çok çok kıymetlidir. Yorumlarınızı kimin beni kimin izlediğini, nereden izlediğini görebilirim o zaman. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi doğradık. Dediğim gibi iri iri doğradık malzemelerimizi. Soğanımızı, sarımsağımızı, domatesimizi ve biberimizi iri bir şekilde doğruyoruz. Tenceremizi alıyoruz. Kaynatmaya bırakıyoruz. Büyük tenceremiz, yani benim tencerem on litrelik bir tencere. Onun için bu tür malzemeleri, bu tür sosları kaynatmak benim için daha kolay oluyor tabii.
Evet, kaynatmaya devam edeceğiz. Şimdi test zamanı arkadaşlar. Sarımsağımızı alıyoruz. Yani gördüğünüz gibi suyunu salmış, iyicene haşlamış sebzelerimiz. Biraz da kabuklarını aldım üzerinden. Bakın sarımsak çok güzel bir şekilde yumuşamış ve eziliyor. Biberlerin kabuklarını sadece alabildim. Ve şimdi acı kıl biber ilave ediyoruz. Kıl biber çok ince olduğu için ve yumuşak olduğu için çabuk kaynayan bir biberdir. Onun için onun geç ilave ediyorum. beş on dakika kaynadıktan sonra blenderdan geçiyorum. Biberlerimizi ilave ettik. Biraz daha kaynatmaya devam ediyoruz. on dakika kadar pişmesi yeterli gelecek. Ve on dakikada biberlerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi de blenderdan geçiyoruz. İyicene eziyoruz sosumuzu blenderdan. Ve arkadaşlar gerçekten harika bir sos elde ettik. Bu şekilde kesinlikle tavsiye ediyorum. Kış bitmeden bunu muhakkak denemelisiniz. Pardon, yaz bitmeden. <laughs> Yaz bitmişti aslında. Yaz da bitmişti. Ama kış gelmeden diyecektim. Kış bitmeden değildi. Kış gelmeden bu tarifi muhakkak denemeliyiz arkadaşlarım. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi bir fincan şekerimizi ilave ediyoruz. Yarım fincan da kaya tuzu ilave ediyoruz. Yarım fincan sosumuzu tuz ve şeker ilave ediyoruz ki hem lezzetli olsun hem de bozulmasın. Bir fincan da zeytinyağı ilave ediyoruz. Şekeri burada fazla kullanmamızın nedeni tam ketçap tadı olsun diye. Daha önce de dediğim gibi videomun başında daha önce de yapmıştım. Sadece biraz katı olmuştu. Benim için sorun değildi ama kızım makarnaya dökerken anne biraz daha sıvı olsaydı daha iyiydi demişti. Ben de bu sefer tam kızımın istediği gibi olsun istedim ve aynısını yaptım. Yani çok katı yapmadım sosu. Yani ketçabı. Tencere değiştirdim. Evet bakın katı değil sulu ve harika bir şekilde kıvam buldu. Akışkan, aynı zamanda pürüzsüz bir sos elde ettik. Gerçekten dışarıdan aldığın ketçap gibi diyebilirim. Ama tabii onun rengi böyle güzel değil, değil mi arkadaşlarım? Bu daha da lezzetli ve güzeldir.
Lezzet açısından tabii ki bu tür soslar çok daha güzel olur. Evde yapıyoruz artık çoğumuz soslarımızı. Şöyle elimde şişelerim var. Onlara boşaltacağım malzemeyi. Sosumuzu yani. Ben sürekli bu kavanozları, yani bu şişeleri kullanıyorum. İyi bir şekilde yıkıyorum. Kaynar sudan geçiyorum. Karbonat ve sirkeli suda yıkıyorum. İyicene duruladıktan sonra kullanmadan önce de kaynar suyla çalkaladık şişelerimizi. Şimdi cezve ile şişelerimize sosumuzu alıyoruz. Evet, ben özellikle huni kullanmak istemiyorum. Elimdeki huniler plastik olduğu için tercih etmiyorum. Çünkü plastiğin sağlığımız için ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz. Özellikle de böyle kaynar yiyecekleri plastikten geçirmeyelim ya da plastikleri almayalım diye diyor, düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. iki buçuk litreden fazla, yani üç litre yakın bir sosumuz çıktı arkadaşlar. Kesinlikle harika bir sos oldu. Siz de yapın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çocuklarınız ekmeğe sürüp yesinler ya da makarnaya döküp yesinler. Çok çok güzel oldu. Tam çocuklara göre bir sos oldu arkadaşlarım. Güzel takipçilerim. Umarım siz de denersiniz. Eğer denerseniz yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.